Experia Akademi'den herkese merhaba. Bugün sizlere doğada nasıl kıvılcım çıkartacak çakmak taşına benzer bir taşı nasıl bulup kullanacağınızı göstereceğim. Suyun aktığı ve taşları taşıdığı bölgelerden kuvars damarlarından kopmuş kuvars taşlarını bulmak olacak. Örnek vermek gerekirse hemen önümde bir, iki, şöyle üç. Bulunduğumuz bölge kuvars yatağı olduğu için oldukça fazla elimdeki gibi kuvars taşları mevcut. Bulduğumuz bu kuvars taşlarının kenarlı köşe kısımlarına karbon çeliği ya da karbon çeliğinden üretilmiş bir bıçakla vurduğunuzda vurma esnasında sürtünen ısıyla beraber bıçaktan kopan parçalar oksijenle temas ederek kıvılcıma dönüşmekte. Siz de bu kıvılcımı uygun hassasiyette bir kav malzemesine düşürürseniz ateşi başlatmış olursunuz. Çeliğin köşe kısmıyla taşın köşe kısmını şu şekilde vurduğunuzda çok net kıvılcımları görebilirsiniz. Kuvars damarına burada bir örnek görüyorsunuz. Bunun gibi taşların arasında yatay şekilde devam eden bunun gibi beyaz tonlarda çoğu taş kuvars taşı, kuvars damarı olarak kaba tabirle söyleyebilirsiniz. Kuvars taşları kırıldığında konkordiyal kırılma gösterdiği için gördüğünüz gibi köşeleri oldukça keskin olmakta. Kesici alet yanınızda yokken bunun gibi kuvarsları kırıp çok ilkel bir şekilde kesici alet olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde arazide kıvılcım çıkartacak, tabiri caizse çakmak taşı adı verilen kuvars taşlarını bularak alternatif ateş yakma metotlarını çalışabilirsiniz.